yüz geldi. iki yüz geldi.
iki yüz on.
iki yüz on geldi. iki yüz elli. iki yüz elli. iki yüz elli. Evet beyler, iki yüz elli lirası var. iki yüz elli. Ve iki yüz altmış geldi. yetmiş. seksen. üç yüz. üç yüz on lira.
Hayvan yoruldu bak.
Nasıl baktıysan gözün gözün. Nasıl baktıysan vallahi.
Kaç, kaçta kaldı? Kaç
iki yüz elli de sizdeydi en son.
Yok iki yüz elli.
Kaçırdı la?
Çocuk alsın şunu ya. Bırakın.
Kaçta kaldık ya?
üç yüz burada, üç yüz bu.
üç yüz, üç yüz burada.
Yok, üç yüz burada kardeş.
üç yüz on. üç yüz on.
Daha sahibi. Abi sahibine bakacağım.
Sattım. Sattım. Ne? Bir saattir bağırıyorum anasını satayım.
Tamam onlara kardeş. İçeri yok o.
Bahtiyar.
O gelene kadar bir renk. Kardeş ben çıkar.
Beyler. Çift şey, e, güllü Araplar beyler. Çift tepe diyeceğim işte. Beyler. Dişin hafif şu parmaklar dönük ama bir sıkıntı yok.
Onlar ne lira? Onlar eşit.
Hafif parmaklar dönük.
Al. Uğraşmayak al. Dört tane. Hepsi de çifte mi abi? Nasıl karttan çekeceğim? Tamam çekerler, sıkıntı yok. Fatih yaz. üç yüz yaz oraya bir yere. Sen yaz. Sıkıntı yok. üç yüz on yaz. O çeker gelir. He he Fatih yaz.
Beyler, siyahların dördüne bir fiyat var mı? Dörde çift tepe kanlıymış. Erkek çift tepe. Dörde çift tepe kanlıymış. İki dişi iki erkek.
Aynı kan bu.
Toplu fiyat var mı? Beyler yüz ellisi geldi, üç yüzü geldi. üç yüzü geldi. üç yüz lira geldi. Beyler üç yüz lira geldi. Çift tepe kanlı. Dört tane siyah araba. üç yüz lira geldi beyler. üç yüz. Abi üç yüz liraya. Evet. Sat.
Kutuyu da veriyor mu la? Al.
Ver kutuyu da ver, ne olacak?
Bana vermediğini kime verecek?
Al la. Verdik artık, o iş geçti. Ver dediniz.
O iş geçti.
Ver dediniz adama verdim. Ver sen abi, sen al al.
Yüzde kutuya yaz dört yüz lira, zaten beş yüz alacağım.
Yok abi.
Dişi. Dördüne fiyat dişi. Dişi. Dördüne fiyat. Dört tane fiyat. Dördüne fiyat. Beyler dört tane fiyat var mı? Yüz lira var mı dördüne? Tek dişinin otuz lirası geldi şunun. otuz lira geldi şuna. Kaç?
otuz beş diyor.
Altı destek.
otuz beş, otuz altı.
Emre. Emre. Şu dişiyi al.
kırk oldu.
Adana kırığı bak bu kuşu al.
La yok oğlum seni kandırıyor sen bak şuraya. kırk lirası var.
Ne oğlum sen ne var ya göber kuş almazsın.
Oğlum sahtekarlık senden gidecek ama. kırk lirası var.
İyi ben dedim geç.
kırk liraya. Kimin bu kuş?
Sat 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 sat.
Sattım al. Şunlara var mı fiyat? Üçüne fiyat. Var mı üçüne? Al. Al daha besleyin. Dişi.
Eş yok mu?
Erkek deminkinin erkeği işte. Bu erkek olur. Bu erkek olur.
Şimdi bir eşeğinden satacağım.
Ne la bu kuşun?
Rahibe rahibe onu biliyor biliyor geldi.
Ne rahibesi la? Rahibe böyle mi oluyor?
Nasıl oluyor? Babama vuracak.
Rahibe kafa, kafa beyaz oluyor oğlum. Bunu siyah.
Kırma kırma. elli elli.
ellisi geldi.
elli yok takviye.
elli on takviye altmış oldu.
Alsın bu işi.
altmış.
Oğlum sen alıyorsun.
Dişi dişi.
Erkek erkek. altmış oldu. altmış. altmış. Var mı altmış sene?
Takviye vermezsen bu kuş alamam söylüyorsun.
Sat. Sarı erkeğe fiyat. Sarı erkeğe fiyat beyler. Erkeğe fiyat. Var mı beyler sarı erkeğe? otuz lirası geldi. otuzu geldi. otuzu kırkı. kırk lirası var. Oğlum hayrına biriniz bir su alın da gelin ya. Yandım ben burada.
Hemen getiriyorum abi. Bize herhalde tamam.
Bahtiyar.
Abi elli verdim. Şey on verdim elli daha.
Beyler kırk lirası geldi sarının. ellisi geldi.
elli gelmemiş onu verdim.
ellisi geldi.
elli gelmiş ya başkan.
Buna bir durun her abi ya. Beyler elli beş geldi.
elli beşin on takviyesi.
altmış beş. altmış beş. altmış beş liraya. Tap. Dur.
Kimde?
Beyler bir tane siyah. Siyahlara fiyat. Siyahlara fiyat. Beyler. Siyahlara fiyat. Fiyat. Beyler siyah takıma fiyat. Var mı? Var mı? Beyler güzel pullu gök erkek. Pullu gök erkeğe fiyat beyler. Gök erkeğe fiyat uçulmuş. Gök erkeğe fiyat otuz lira geldi. otuz lira. Gök erkeğin otuz lirası var. otuz mu var? Var mı otuz lira üzeri? otuz lira üzeri. otuz beş geldi. kırk lira geldi. kırk lira. Hemen su aldı ya. kırk lira geldi.
Çeşme suyu verin içsin.
kırk.
Biraz sesi açılır.
Al kırk lirayı.
Irka sat şunu. Getir abi getir. Babayı nasıl satıyor? Gel gel.
Süleyman şey Bahtiyar oynamış.
Gel yanıma.
Aha oyunu. Takım yaptık beyler. Takıma fiyat. Takıma fiyat. Erkek oyunlu. Takıma fiyat. Fal dişinin kırgı var.
Şu sular var ya. sıfır beş.
Fal dişinin kırgı var. Erkek oyunlu beyler.
Abi bak yanlış kuşu verdi.
Tamam önemli değil. Ha. Apanın eşi var.
Kağıt ya.
O da erkek.
Fal dişi yanlış gelmiş.
Yok erkek.
Ya ver şunları ya.
O da erkek. Evet. Üstüne çekersin la.
Abi çeşidi yok.
O değil. Daha demin attı. Onu kendi almış. Efendim. Tabii buyurun teyze.
Doktor abi.
Tabii canım buyurun.
O boncuk olan, ayağı kırmızı boncuk olan erkek.
Erkek erkek.
Erkek abi.
Abi tek dişi bu var abi işlerinde.
At.
Geri kalan hep erkek.
Aa erkek bu.
Duman oyunu mu abi?
Değil mi?
Abi sarı boncukluların ikisi eş.
Bir dakika Oktay. Beyler bunun ellisi var.
Süleyman abi.
altmış.
yetmiş. elliye yirmi takviye.
yetmiş. He?
yetmiş yetmiş yok.
yetmiş yetmiş. seksen.
Abi yetmişe yirmi takviye doksan.
yetmiş doksan yüz.
yüz elli.
yüz elli.
Ne yaptınız ya? Haydi.
Sattım. Al.
Bedava kuş yok abi.
Beyler.
Hadi yüz elli oraya. yüz otuz
Vallahi onu bilmiyorum da çok güzel bir erkek ha.
Sarı
Beyler erkeğin ellisi var bende.
Sarı boncuklular eş abi.
Sarı boncuklar takılmış. Bunlar mı takılmış?
Hadi yirmi ver.
Beyler erkeğin ellisi var, altmışı var.
Tamam oğlum yirmi takviye verdin ya.
Takma var mı fiyat?
Niye yiyorsun? Ver. Tamam otur oğlum ben alayım ver. Biraz dinlenlik yapayım. Ben ona yirmi esasında o buna geliverdi. Tamam sıkıntı yok. Onunla ver bir daha alır takviye. Al bunu peşine sensin.
Beyler takıma fiyat var mı? Tek erkeğin altmışı geldi. Takıma fiyat var mı? Var mı takıma? Tek erkek altmış liraya. Taktım.
Var mı abi şu?
Banlı gibi aynı.
Var mı var mı işte?
Onlara, onlara bak. otuzu var.
Var mı fiyat?
Sarının otuzu var.
Sattım otuz al sana. Al otuz al. otuz yaz otuz. Üçüne fiyat beyler. Üçüne fiyat. Var mı üçüne? Üç tane fiyat.
Kaç lira geldi? Sat onda. Eşli mi dayı bunlar? Eşli eşli.
Eşleş.
Eş yumurtaya kovalıyor.
yüz elli.
Tek erkeğin yüzü var. Takım yüz ellisi var.
iki yüz.
iki yüzü var.
yirmi.
iki yüz yirmi. iki yüz elli. iki yüz elli. iki yüz elli.
Beyler dişi oyunlu zaten. Erkek de belli etti kendini. Ha ha ona ver ona ver. Ver bana sen. Orada koy cebine. Yok oğlum koy cebine.
Ne? Vardır o. beş altı.
Beyler iki yüz elli lirası var. iki yüz elli lirası var. Kimler iki yüz elli?
Ay erkeğin yüz ellisi var.
Tek erkeğin yüz ellisi var. Tamam iki yüz ellisi var. Tek erkeğin yüz altmışı bende.
Bellemeyin de bir tane kuşarsın bu Gülşen.
Vazgeçtim, alsın hadi.
Alır. Alıyorsan takım al bunları.
Takım üç yüz oldu. Takım üç yüz oldu. üç yüz takım. Takım üç yüz lirası var. üç yüz liraya. Biraz daha çıkacak diyor abi. otuz varsa olur, yirmisi var.
Abi sen de on
üç yüz yirmisi var. İyi geldi oğlum o da.
Sat.
Yapacak bir şey yok.
Ver ver. Sat sat. Bahtiyar yaz üç yüz yirmi.
Miro'ya fiyat. Miro'ya fiyat. Var Miro'ya. Miro'ya. Fiyat var mı beyler? Miro'ya. Al sana siftah hadi abi. Ve güzel bir dumanlı. Dumanlı erkeğe fiyat. Dumanlı erkeğe fiyat. otuz lirası geldi. otuzu geldi. otuz. otuz. Dumanlı erkeğin otuz lirası var. otuz lira üzeri var mı? otuz lira üzeri var mı? Bunun parası bizde kalacak, biz şey yapacağız. Tamam. Beyler, depremzedelere yardım olarak arkadaşımız bir tane siyala getirdi. Kuşlar ikisi de uçar oynar diyor. Oyunluymuş. Siyalalar. Beyler, depremzedeler adına satılacak. yüz lirası geldi. yüz elli geldi. Kuşlar güzel beyler. Uçar oynar diyor.
yüz elliye yüz lira yok.
Bir dakika abi. yüz elli lirası var. Dur abi, kalanda takviye toplayacağız. iki yüz lirası geldi. iki yüz lira geldi. iki yüz. Var mı iki yüz lira? iki yüz yirmi geldi. iki yüz yirmi. iki yüz elli geldi.
Abi bir dakika, destekleri birazdan alacağım. iki yüz elli.
Baba kim alırsa üç bin yüz lira kahve.
iki yüz elli üzeri var mı? Son kez var mı? Ver iki yüz elliye Kürşat abiden yüz destek var. üç yüz elli oldu. yirmi oradan var. üç yüz yetmiş oldu.
Komiser neydi ya?
Destek var mı beyler? Ya depremzedelere.
Allah'ın huzurunda içerim yok mu oğlum senin kuşun ne ya?
Depremzedelere destek var mı beyler?
Ben seni komiserlikten sileceğim alacadan yarın.
üç yüz yetmiş lirası var beyler. Destek, toplayın takviyeleri.
otuzda komiserden al dört yüz lira. Ha o elini yüzüne kapatan adam var ya.
Ne verirsen yesin. Zaten sen yok.
Süleyman orayı topla say, oraya da yaz birader. Tamam mı? Beyler oturalım bak, iyi kuşlar çıkıyor. Kül dişiye fiyat beyler. otuz lirası geldi kül dişinin. otuzu geldi, kırkı geldi. elli geldi. altmış. altmış. Kül dişinin altmışı var. altmış lirası var.
Ay sikerim amına koymuş işte.
Kuş deneyelim ya.
Kuş bu kuş. Uçkun diyor. Erkeğe fiyat beyler. Sinekli gök erkeğe fiyat. Havada başlamış beyler. Sinekli gök erkeğe fiyat. Fiyat. Beyler. Yapmayın ya, şişti boğazım yemin ediyorum ha.
Lan bu arada adam abi ya.
Lan oğlum otuz lira geldi. kırk lira geldi. kırk lira geldi. Çenenizin bağına sokayım ha. Böyle deyince rahatladınız ya. Gök dişi. Aa şöyle takım oldu. Takıma fiyat. Takıma fiyat. Göklere fiyat. ellisi geldi. ellisi geldi. ellisi. Var mıdır elli üzeri? elli üzeri. Sattım.
Sarılar.
elli.
Baba renk çıkar. Gözümüz go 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 go.
Sungurdan renk ne arasın ya? İkisi de burada.
Gözlerimiz görmüyor abi.
Getir abi getir.
Aynı renk ya. Arada renk çıkar.
Aynalı pullu dumanlı. Beyler aynalı pullu dumanlıya fiyat. Fiyat. Var mıdır pullu dumanlıya fiyat? Var mı? Var mı? Fiyat. Var mı fiyat?
Onu yazmana bile gerek yok. Hakan. Hakkı.
Kimlik varsa ben
Ha.
Veririm.
Birden aldım. Hayır.
Tamam oğlum bir şey yok hadi.
Böyle Malatyalı gibi şey. Var mı buna fiyat? Perde ayak. Var mı fiyat?
Kardeş. Bak toplanan para altı yüz doksan lira.
Tamam. Allah bereket versin.
Onu yazmıyor.
Tamam.
Toplanan altı yüz doksan lira al. Bunu yazmaya gayrı koyuyorum.
Sen onu oraya yaz da ben unuturum. Şey yapmayalım.
altı yüz doksan yazıyor Fatih oraya. Kaç kardeş?
Erkek.
Erkek. altı yüz doksan, al yedi yüz yaz kardeş oraya.
Kamera kayıtta ya abi, yazmaya gerek yok.
yedi yüz lira yine der, derneğe para toplandı Ahmet abi. Bereket versin. Beyler kesenize bereket hepinizin. Allah yardımlarınızı kabul etsin beyler. Evet beyler, erkeğe fiyat var mı bu erkeğe? Malatyalı gibi bol paça. Erkeğe fiyat var mı? Var mı? Beyaz erkeğe. Oyunlu gök erkek. Damızlık oyunlu gök erkek. Var mı gök erkeğe fiyat? Damızlık gök erkeğe fiyat. Fiyat. ellisi geldi. ellisi geldi. elli. Sattım. Allah boş duruyorum. Geri verdim.
Kimde?
Hangisi? Var abi kekili. Hadi. Kim diyor? Nasıl kekili diyorsun ya?
Adam araba buldu.
Buyur. Beyler bu kuş havada oynuyormuş fitilli olan. Evet beyler, göklere fiyat. Ver onu da. Beyler tek tip gök. Ne ya? Elleri Ha, bunlar şey mi? Beyler. Dördüne bir fiyat var mı? Dördüne fiyat. A beş oldu. Beş oldu. Beş tane fiyat. Beş tane fiyat. Beş tane fiyat beyler. Tane var mı? Şura mı?
Bitirmeyen kırkı var.
Bitirliğinin kırkı var. Havada başlamış o da. Şu kuş havada başlamış. kırk lirası var. Kırkı var. kırk lirası var.
Abi toplu yetmiş.
Kaç? Toplu. Oğlum çok verdin lan. Yarısını geri aldı ya. Ne yaptın öyle? <laughs>
Toplu yüz lira.
kırk liraya. Ne olur toplu? Toplu ne olur?
T L verir kardeş yüz elli.
Ver. beş tane kuş toplu yüz elli olur diyor. Var mı?
Kuşun on desteği var.
yüz on oldu. Biraz daha kendin gel abi. Abi ne olacak? yirmi beş desen yüz yirmi beş yapar yani, değil mi?
Ben de deneyeceğim yani onları.
Abi atmaca da, atmaca da canlı. O da aç acıkıyor.
İşte onun için deneyeceğiz yani.
Bu Evet, toplu yüz elli der. yüz on lira geldi. Var mı fiyat? yüz on lira geldi. yüz on lira geldi.
Su kaynamadı mı reis?
Var mı yüz on lira üzeri? Evet. Şuna kırk lira geldi. Var mı kırk lira üzeri? kırk lira üzeri. Taktım lira. Al. Ver diğerlerine fiyat beyler. Var mı diğerlerine fiyat? Fiyat. Diğerlerine fiyat var mı? Var mı fiyat? Var mı? Fiyat? Var mı?